Merhaba arkadaşlar. Bugün Uykucu Max oynayacağız. Hadi başlayalım.
Nasıl oynanıyor peki?
İlk önce buradan bir kart çekiyoruz. Sonra buraya basıyoruz. Bu böyle dönüyor. Biz buradan almaya çalışırken eğer kimde çıkarsa <laughs> kimde çıkarsa Max o yanıyor. Oyundan çıkıyor. İki kişi kalıyor.
Evet arkadaşlar. Uykucu Max'ı hepiniz duymuşsunuzdur. Uykucu Max kulübesinde uyurken gizlice onun yemeklerini almaya başlayacağız. Hadi başlayalım. Lidya, başlıyoruz.
Ben çektim.
Arkadaşlar çok heyecanlı oluyor bu oyun.
En baştan yanmayayım.
Kim korkuyor en çok bunda? Oh oh oh, hepsini döktün.
Lidya.
Lidya sen de al kızım.
Ya.
Ver onu bana. Sen al. Bir tane kemik alıyorsun. Al bakalım kemik.
Şu beyazlardan.
Kemik al Lidya.
Kemik al. Lidya benimkinden şu beyaz.
Tamam, ben alıyorum. Lidya almak istemiyor. Hadi al kemik o zaman bir tane.
Abi.
Tamam, sıra Begüm'de. Horlamaya başladı Max.
Ya ama ben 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 de elimle alabilir miyim bunu?
Begüm dikkat et, oyundan çıkacaksın yoksa. Hayır, elini alamazsın. Bana...
Ama Lidya alıyor.
Hayır. Bana da kemik çıktı arkadaşlar. Ben aldım. Ay! Oy.
Yo, o kadar bir çatladı ki benim eşyalarımı düşürdü.
Oo. Uf, ben de ben yandım.
<laughs> Bugün senin, bugün sana kızdı. Dün bir kere bana kızıyordu, bir kere Lidya kızıyordu, bir kere de şimdi de sana kızacak değil mi?
Arkadaşlar bu oyun göründüğü gibi değil gerçekten. Oynarken çok insan heyecanlanıyor.
<laughs> Bu da ya.
Tut burayı Begüm'cüm. Lidya. Arkadaşlar ben kaybettim. Sıra Lidya ve Begüm'le. Begüm bir kart seç kızım.
Kemik.
Ama dökmeden, dökersen kartı geri bırakıyorsun. Öyle değil, yavaş. Lidya sıra sende.
Kart çek.
Kart seç kızım.
Hadi çek.
Ben onu yere çekiyorum. Kemik. Lidya bir tane kemik alır mısın?
Kemik beyazlardan. Ben Elimde elimde.
Elini alabilirsin. Hadi al bakalım kemik. Beyaz kemik. Beyaz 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 beyaz.
Abi.
Aferin sana.
Abi.
Evet Lidya. Kartı geri bırak Begüm. İki,
Hayır ama ben aldım.
iki tane bıraktın. Lidya kemik seç bir tane kızım. Lidya sıra sende hadi. Lidya çabuk uyanacak Max. Kemik al.
Ben
Kemik al çabuk. Begüm hadi sende sıra uyanacak.
ben aldım.
Pas Lidya çabuk.
Ben aldım.
Kırmızı al bir tane.
Bundan al.
Lidya kırmızı al çabuk yoksa düşüyor. Şey çıkıyor. Çabuk kızım. Oo, bu sefer gerçekten beklemiyordum. Ama bu sefer çok çabuk açıldı ya. <laughs> Gerçekten çok çabuk açıldı. Arkadaşlar gerçekten çok heyecanlı oluyor bunu oynamak.
Demin Lidya'da patladı. Bana kızım.
Evet, Begüm kazandı. Hadi son kez oynuyoruz.
Ben de kazandım.
Evet kızım sen de kazandın. İlk önce ben yandım.
Ama belki bana geliyor bu kez.
Kırmızı.
Ben alamadım, ben bırakıyorum. Lidya sen oynamıyor musun?
Ben aldım.
Sıra Lidya'da, al bundan kemik al. Beyazlardan al.
Beyaz kemik al Lidya.
Evet.
Evet Begüm sıra sende. Oo, çok şanslısın.
Bu benim.
Kemik arkadaşlar.
Ben kendim.
Ama hırlamaya başladı Max.
Ben bu.
Şu anda çok heyecanlı Begüm.
I got baba.
Evet sıra sende Begüm. Bu sefer ben biliyorum Max sana kızacak. Lidya Begüm'e bak Lidya. Arkadaşlar son hakkımız kaldı. Begüm, Lidya başlatın. Kart seç Begüm.
Bu.
Tamam onu seçiyorsun.
Al.
Aa aldı. Sıra bende. Kemik.
Al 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 al.
Lidya kemik seçer misin? Çabuk. Max uyanacak.
Bir de kemik seç beyazlardan.
Lidya. Hadi elinle alabilirsin kızım sen.
İnşallah patlamaz.
Vay süpersin Lidya.
Kemik.
Kemik. Max uyandırmadan çabuk olun. Huu.
Kemik bırak.
Pas. Begüm sıra sende.
Hayır Lidya.
Hor. Ben aldım onun yerine pas çektim.
Aldım.
Lidya al bakalım sen de. Bir tane bundan alıyorsun Lidya. Çabuk Max uyanacak çabuk.
Benimki şundan şundan Lidya çabuk al. Bundan bundan.
Hadi Lidya bir tane al kırmızı. Çabuk kızım. Aldı çabuk Begüm. Arkadaşlar süre doldu. Şimdi uyanacak Max. Bonibon. Şey kırmızı. Ha.
Ve oyunun galibi ben alıyorum.
Oh. Arkadaşlar Begüm kazandı. Biz çok korktuk bu oyunu oynarken.
Hoşçakalın.
Kanalımıza abone olmayı.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Siz seyrettiniz mi? Ben bilmiyorum. Ben çok korktum. Ama bana kızmadı. En çok Lidya ve sana kızdı. Lidya da iki kere kızdı.
Söyle bakalım.
Lidya da iki kere kızdı.
Yorum yapmayı.
Eğer bu bana patlasaydı Lidya ve ben kazanacaktım. Ama Lidya like atmayı, yorum atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay. Çok seviyoruz.
Unutmayın evet arkadaşlar Lidya'yı dinleyin. Hepinizi çok seviyorum.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Lidya'nın kanalı da var. Lidya'nın kanalında abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.
Bu zaten Lidya'nın kanalında ya.
Abi benim kanalımda olsun ne olursun.
Begüm'ün hayal dünyası.
Ne olursun ne olursun benim kanalımda olsun.